Aslında öncelikle bir tebrik etmem lazım. Düşünceyi bu hale getirerek bir vakıfa <clears throat> dönüştürmek ve bu yolda adımları atan bütün arkadaşlarıma bu düşünceleri için teşekkür etmem gerekiyor. İhtiyacın olduğu bir süreçte ama birilerinin harekete geçme sürecinde e, herkes görevi birbirine iterken arkadaşlarımın bu emekle gelmesi. Ben e, kurulduğu andan itibaren özellikle yapı taşlarının çok fonksiyonlu olmasını çok önemsedim bu vakıfta. Yani tek bir düşüncenin arkasından giden değil, bütün düşüncelere bu döneme kadar gelmiş, Türkiye içinde yeşermiş, yetişmiş, emek vermiş o düşüncelerin birlikte konsensus oluşturarak yürümesine özen gösterdiği için önce bir ayrıca teşekkür etmem gerekiyor. Buradan sonraki süreçte de bu konsensüsü devam ettirerek bir siyasi partinin arka bahçesi olmak değil derdimiz. Bir siyasi partiyle yol yürümek değil, Türkiye'nin daha çok dünyada yolları yürüyerek gelmesi, buna dikkat etmesi ve benim her zaman dilimden düşürmediğim o eşitlik kelimesinin arkasından gidecek ve kadını da itelenmiş o konu başlıklarının ötesinde görmemek. Çünkü bir anlamda kadın biraz eksik bırakılmış bir ayaktı. Bana geldiğinde sevgili arkadaşım dedi ki o ayağı siz tamamlayacaksınız kadın arkadaşlarımı. Tabii ki tamamlayacağız. Bunun için buradayız. Emeğimiz, gönlümüz, düşüncemiz. Bunun ileriye doğru taşınmasında önceliklerin arasında olmasını istiyorum. Ekonomi önemlidir Türkiye'de ama ekonomiden önce yaşam hakkı ve kadının insan hakları da önemlidir. Eğer onu sağlayamazsanız ekonomide demokrasiyi sağlayamazsınız. Buradan istediğim benim açıkçası tek nokta bu. Diğerleri zaten oturmuş düzende gidiyor.